Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. 3,5 numaralı şiş kullanacağım. Şöyle orta kalınlıkta bir ip kullanacağım. Ben şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Modelimiz 4 ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. 4 artı 4 diye devam ediyor. Artı 3 ilmek de fazladan ekleyeceğiz. 4 ve katları artı 3 ilmek. 3, 4. Burası bir model arkadaşlar. Burası 2 model. 3 model. 4 model. 1, 2, 3 ilmek de kenarlar için ekledik. Şöyle düğüm atıyorum. Birinci sıramı ters olarak sıra sonuna kadar öreceğim. Sonrasında modelimi ön yüzünde uygulamaya geçeceğim arkadaşlar. Bakın, ters olarak örüyorum. Sizler modelin alt kısmı için lastik örebilirsiniz. Lastik ördükten sonra modeli uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın, bir ilmek ters. 1, 2, pardon, şöyle modelimizi uygulayacağız. Bakın. Kenar ilmeğimi örmeden aldım ve bir ilmek ters ördüm arkadaşlar. Burada şu üçüncü ilmeğimi alıyorum. 2 ilmeğimin tepesinden şöyle geçiriyorum bakın. Sonrasında bir düz, bir artırdım, bir düz. Bakın. Şimdi ipim benden yana, bir ilmek ters. Burada 3 ilmek yine bakın. 3. ilmeğimi bakın 1 2 3. 3. ilmeğimi alıyorum. 2 ilmeğimin tepesinden şöyle geçiriyorum. Sonrasında bir düz, bir artırdım, bir düz. Bakın. Bir ilmek ters. 3 ilmeğimi bakın 3. ilmeği 2 ilmeğimin tepesinden şöyle geçiriyorum. Bir düz, bir artırdım, bir düz. Bir Bir düz. Evet arkadaşlar. Bir artırdım, bir düz. Bir ilmek ters. Yine buradan 3. ilmeğimi alıyorum. 2 ilmeğimin tepesinden geçirdim. Bir düz, artırdım, bir düz. Bir ilmek ters, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm ve sıra sonuna geldik. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Bir ilmek düz. 3 ilmek ters bakın. 1 2 3. Bir ilmek düz. 1 2 3 ilmek ters. Bir düz, 3 ters. Bir düz, 1 2 3 ilmek ters. Bir ilmek düz, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şimdi modelimin ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım ve bir ilmek ters yine burada kenarda. Bakın 3 ilmeğim var burada, bakın arkadaşlar 3 tane. Bu sıramda da yine 1 2 3. 3 ilmek düz. Bir ilmek ters. 3 ilmek düz. 1 2 3. 1 ters, 3 ilmek düz. 1 ters, 3 ilmek düz. 1 ters, kenar ilmeğim düz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek düz. 1 2 3 ilmek ters. 1 düz. 3 ilmek ters. 1 düz. 3 ilmek ters. 1 ilmek düz. 3 ilmek ters. Kenar ilmeğim düz. En sondaki ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şimdi modelimin ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek ters ördüm bakın. Yine buradan 3. ilmeğimi alıyorum. 2 ilmeğimin tepesinden geçirdim arkadaşlar. Bir düz, bir artırdım, bir düz. Bir ters. Buradan yine 3. ilmeğimi şöyle tepeden geçirdim. Bir düz, bir artırdım, bir düz. Bir ilmek ters. 3. ilmeğim bakın 3 tane düzümüz vardı. 3. ilmeği alıyorum. 2 ilmeğimin tepesinden geçirdim. Bir düz, bir artırdım, bir düz. Bir ilmek ters.
Üçüncü ilmeğimi aldım. 2 ilmeğimin tepesinden geçirdim. Bir düz, bir artırdım, bir düz. Bir ilmek ters, kenar ilmeğim de düz. Bakın. Şöyle bu şekilde görüntü oluşmaya başladı. Henüz belli değil arkadaşlar. Arka yüzündeyim modelimin. Tekrar ediyorum. Bir düz, 3 ilmek ters. Bir düz, 3 ilmek ters. Bir düz, 3 ters. Bir düz, 3 ters. Bir düz, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın şöyle modelimiz hafiften de olsa kendini belli etmeye başladı. Bakın. Modelimiz bu şekilde dönüşümlü olarak devam ediyor arkadaşlar. Yani burası aslında şuraya kadar bir model yaptık. İkinci modeli de uygulayalım. Daha net anlaşılır olması açısından arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım ve bir ilmek ters. Bu sıramda da yine bakın 3 tane düz, bir tane ters. 3 ilmek düz, bir ilmek ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz. Kenar ilmeğim düz. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Bu sıramda da yine bir düz, 3 ters. Yani arka yüzünde de gördüğümüz gibi örüyoruz. Bir düz, 3 ilmek ters. Bir ilmek düz, 3 ilmek ters. Kenar ilmeğim de yine düz. Modelimin ön yüzündeyim. Bakın. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek ters. Burada bakın 3 tane düz ilmeğim var. 3. ilmekten ilmeğimi alıyorum. 2 ilmeğimin tepesinden geçirdim bakın. Önce bir düz, bir artırdım, bir düz, bir ters. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Bir düz, artırdım, bir düz, bir ters, bir düz, artırdım, bir düz, bir ilmek ters. Bakın iki ilmeğimin tepesinden geçirip sonra bir düz, bir artırıyorum. Tekrar bir düz. Bir ilmek ters, kenar ilmeğim düz. Bakın modelimiz oluşmaya başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Şöyle ben sizlere bir yelekten göstereceğim modeli arkadaşlar. Bakın. Gördüğünüz gibi model bu arkadaşlar. Bakın. Şöyle pardon.
Bakın. Bu şekilde yelekler yapabilirsiniz. Bebek yelekleri. Bakın arka yüzü de yine aynı şekilde arkadaşlar bakın. Bebek yelekleri yapabilirsiniz. Anne yelekler yapabilirsiniz. Çeyizlik yelekler. Bakın çok güzel, muhteşem bir model arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Yani fikir amaçlı sizlere yeleği de göstermek istiyorum. Eğer örmek isteyen arkadaşlar varsa bakın bu şekilde yelek yapabilirsiniz. Şöyle bakın burada haroşa örülmüş zaten. Düz örülmüş. Sonra model uygulanmış arkadaşlar. Eğer yapmak isterseniz bu şekilde fikir amaçlı şöyle bakın arka yüzü de yine haroşa, düz örgü ve sonrasında model uygulanmış. Evet arkadaşlar, bu tür videolardan istiyorsanız beğeni paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.